Kaç gibi orada olursunuz? <laughs> Aynen böyle bir. <laughs> Sizinki de derinmiş ha.
Swag.
Aşkım cips var onun içinde.
Valla neresi? Aa, abi. Çok da sevmezdim ki. Niye onu almışım? Bakayım seninki.
Benimki çok güzel.
All eyes on you.
<laughs> Ay. Sevmediğin her şeyi yaşayacaksın bugün.
Of ya.
Of ya.
Çocuk hamburger, cipsli hamburger.
Cipsli hamburger al.
Nereden alıyorum? Çiğ köfteciden Doritos'lu şey mi? Of ya.
Nasıl tadı?
Nasıl ben okumadım ya menüyü? Eldivenlerini taktı. İşte burada bir cinayet işlenecek bugün. Al ilk ısırığını. Evet. Tebrik ederim.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok. Çok güzel.